Merhaba arkadaşlar. 3 Haziran Cuma 10 koşulu İstanbul programı. 1. koşu 1. altılı 16.45'te 2. altılı 5. koşu 19'da. Abone olup beğenmeyi unutmayın. 1. koşu 3 yaşlı İngiliz Asatesi 3 2200 çim 7 at start alıyor. Arkadaşlar ben buraya 3 at öne çıkardım. 4 3 6. Bana göre bu 3 at yeterlidir. İkinci koşu 3 yaşlı Araplar meydan 1300 çim 11 at start alıyor. Arkadaşlar burada sonun koşuya göre AFG'de 4 kere favori, 4 kere plase, 2 kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Buraya 11 at start alıyor arkadaşlar. 1, 3, 8, 10 ekürüdür. 2, 9 ekürüdür arkadaşlar. Buraya 6 Özcan Yıldırım İdaresi'ni banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Bir kere koştu, ikinci geldi. İkinciliği de güzel bana göre arkadaşlar. 2 bana göre bu ikinciliği de güzel arkadaşlar. 6 Özcan Yıldırım İdaresi'nde banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Yanına at yazma isteyenler, rakip arayanlar. 8 1 4. Tekrarlıyorum arkadaşlar. 6 banko, yanına at yazmak isteyenler. 8 1 4. Üçüncü koşu 4 ve yukarı Arapla şartlı 4 2100 sentetik 9 at start alıyor. Burada da arkadaşlar sonun koşuya göre 8 kere plase, 2 kere de favori gelmiş arkadaşlar. Buraya 4 Gökhan Koca idaresinde banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Rakip arayanlar, yanına at yazmak isteyenler. 2 Afacan 6 9 4 banko olarak öneriyorum arkadaşlar Kocakaya idaresinde. Dördüncü koşu 3 yaşlı Araplar meydan 1300 çim 10 at start alıyor. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar. 4 kere favori, 4 kere plase, 2 kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar buraya 6 4 yazılmalıdır. Bu iki attan sonra at yazmak isteyenler 2 öneriyorum arkadaşlar.
4 6 4. Bu iki attan sonra 2 öneriyorum arkadaşlar. 6 4 2. 5. koşu 4 ve yukarı İngilizler. Handikap 16 dişi 2100 çim. Arkadaşlar burada da 4 alternatif banko arkadaşlar. Rakipleri 3 8 2 arkadaşlar. 4 alternatif banko. Rakipleri 3 8 2 arkadaşlar. 6. koşu 4 ve yukarı İngilizler şartlı 4 yamak 2 2100 sentetik 9 at start alıyor. Arkadaşlar buraya 5 at öne çıkardım arkadaşlar. 6 5 2 3 4. Ben bu 5 atın arasına geçeceğine inanıyorum arkadaşlar. Tekrarlıyorum. 6 5 2 3 4. 7. koşu 4 ve yukarı Araplar. Kısa vade 6 İstanbul Jandarma Koşusu 1400 çim 7 at start alıyor. Arkadaşlar burada da son koşuya göre 5 kere favori, 3 kere plase, 2 kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Burada da arkadaşlar 5 Kayasel Banko, yanına at yazmak isteyenler, rakip arayanlar. Öncelikle 7 arkadaşlar Bosna Hersek. Ben bugün için Kayasel'in çok iyi koşmasını bekliyorum arkadaşlar. İsteyenler tek vurabilir. Benim kuponumda banko arkadaşlar. Rakip arayanlar. Öncelikle arkadaşlar 7 Bosna Hersek yazılmalıdır rakip olarak. Geniş oynamak isteyenler. Burada sürpriz arayanlar. 2 Yetim Ali. 1 3 arkadaşlar. 5 Kayasel Banko arkadaşlar. 8. koşu 3 yaşlı İngilizler kısa vade 8 1600 çim. Burada da ara arkadaşlar son koşuya göre 6 kere favori, 4 kere plase, 2 kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Burada arkadaşlar 2 Karateş İdaresi'nde banko olarak öneriyorum.
İki sefer koşmuş. 1-1. Handikap puanı 95 arkadaşlar. Bana göre de tek bir rakibi var. 1 arkadaşlar. 2 banko dileğine vurabilir. Rakip yazmak isteyenlere de 1 arkadaşlar. 9. koşu 3 yaşlı Araplar meydan 1300 çim 10 at start alıyor. 5-6 ekürüdür. Burada da arkadaşlar az önce dediğim gibi 4 kere favori, 4 kere plase, 2 kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Buraya öncelikle 7-8 yazılmalıdır arkadaşlar. Bu iki attan sonra 2 1. Sizler de arkadaşlar tuttuğunuz atlarına değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle tekrarlıyorum. 7-8 bu iki attan sonra 2 1 2 1 arkadaşlar. 10. koşu 4 yaşlı Arapla şartlı 2 1600 çim 22 at start alıyor. 3 9 ekürüdür. 5 18 ekürüdür. Arkadaşlar buraya bir alternatif banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Kocakaya idaresinde. At yazma isteyenler rakiplere 3 2 20 10. Tekrarlıyorum arkadaşlar. 1 alternatif banko, rakipleri 3 2 20 10. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın.